Elazığ Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlenen hain saldırıda bölgede incelemelerde bulunan Başbakan Binali Yıldırım açıklamalarda bulundu. Başbakan Yıldırım alarm durumunun bir üst düzeye çıkarılacağını söyledi.
Elazığ'a gelen Başbakan Yıldırım ve beraberindekiler teröristlerin bomba yüklü araçla düzenlediği saldırı yüzünden 3 polisin şehit olduğu, 14 ağır, 170 kişinin yaralandığı İl Emniyet Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Başbakan Yıldırım incelemelerin ardından gazetecilere açıklamalarda bulundu. Yıldırım toplam 217 yaralının olduğunu, yaralılardan 72'sinin taburcu olduğunu, 145 tanesinin de 5 hastanede tedavilerinin devam ettiğini kaydetti. Yıldırım, yaralıların 85'inin polis, 60'ının sivil olduğunu, yaralılar içerisinde nispeten durumu ağır olanların sayısının da 20 olduğunu ifade etti.
İlk anda 3 polisimiz şehit ve toplam 217 yaralımız hastanelere intikal ettirildi. Son durum, yaralılardan 72 tanesi taburcu oldu. Ayakta tedavileri tamamlandı. 145 tanesi de 5 hastanede tedavileri devam ediyor. Bu yaralılarımızın 85 tanesi polis, 60 tanesi sivil vatandaşlarımızdan oluşuyor. Yaralılar içerisinde nispeten durumu biraz daha ağır olanların sayısı 20. Bunların içinde 2 tane polisimizin yarası biraz daha ağır ve toplam 14 yaralının diğerlerine göre durumu biraz daha ağır.
Elazığ'dan millete seslendiğini vurgulayan Başbakan Yıldırım, bu yola baş koyduk. Hiçbir terör örgütü Türkiye ile bilek güreşine giremeyecek. Bu milleti asla ve asla hiçbir terör örgütü teslim alamayacak, dedi.
Hain terör örgütü devriye görevini yapmakta olan askeri araca el yapımı patlayıcıyla yoldan geçerken bir saldırı düzenledi. 4 askerimiz şehit, 5 yaralımız var. Yaralılar tedavi altına alındı. Gördüğünüz gibi terör örgütleri adeta omuz omuza işbirliği içerisindeler. 15 Temmuz'da yaşanan başarısız darbe teşebbüsünden sonra FETÖ terör örgütü Artık iddiasını yitirmiş ve görevi bölücü terör örgütüne devretmiş. Baştan beri söylediğimiz bir şey var. Bu terör örgütlerinin başında onları yöneten akıl aynı. İhtiyaca göre birine görev veriyor. O birisi tükenince diğerine görevi aktarıyor. Milletimize şunu Elazığ'dan, burada, olay yerinden söylemek istiyorum. Bu yola baş koyun. Hiçbir terör örgütü Türkiye ile bilek güreşine giremez. Bu milleti asla ve asla hiçbir terör örgütü teslim alamaz. Esasen bunların çılgınlaşmasının arkasında operasyonlar konusundaki askerimizin, polisimizin, jandarmamızın artan bir kararlılıkla takibi var. Bu ve buna benzer olayların yine bekleyebiliriz. Ama bu bizi asla terörle mücadelede milletin huzurunu, sükununu sağlamada bir an bile bizi yıldırmaz, yolumuzdan geri koyamaz. Milletimizin hissiyatını, duygularını anlıyoruz. Hepimizin canı yanıyor. Hepimiz bağrımızda büyük acılar taşıyoruz. Şehitlerimiz var. Yaralılarımız var. Ama bir başka gerçek daha var kardeşlerim, değerli vatandaşlar. O gerçekte Türkiye'nin geleceği, Türkiye'nin bekasıdır. Türkiye'nin aydınlık yarınlarıdır. Bu konuda gerek içten gerek dıştan her kim hangi şekilde gelirse gelsin Allah'ın izniyle 79 milyon vatan evladının 15 Temmuz'da gösterdiği o asil duruş, o yılmaz istiklal mücadelesi bundan sonra da bölücü terör örgütünü bu ülke topraklarında yok edinceye kadar devam edecek.
Başbakan Yıldırım açıklamalarının ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Yıldırım, saldırının terör örgütü PKK ve uzantıları tarafından gerçekleştirildiği yönünde hiçbir tereddütünün olmadığını söyledi.
Artık emir komutayı kaybetmiş.
Ve içeride bulunan unsurlar gelişigüzel nerede imkan bulurlarsa oraya adeta intihar saldırıları yapıyorlar. Bunun biliyoruz, takibini de yapıyoruz. Elazığ bu saldırıyla sarsılacak değil, yıkılacak değil. Değerlerini, Elazığ milli hassasiyetini en yüksek düzeyde muhafaza eden illerimiz ne Elazığ'da ne başka bir yerde. Bu hain terör örgütü yaşam hakkı bulamayacak. Bunun için canla başla çalışıyoruz. Bütün birimlerimiz, herkes alarm durumunda, herkes her an her türlü tehdide karşı gereken çalışmayı, hassasiyeti gösteriyor. Bundan sonra da alarm durumunu bir üst düzeye daha çıkarmış bulunuyoruz. Şunu özellikle ifade etmemde fayda var. Bu olay olur olmaz valimiz dahil tüm sağlık birimlerimiz, kurtarma ekiplerimiz 10 dakika içerisinde buraya geldi. 20 dakika içerisinde de bütün yaralılar, herkes buradan alındı, hastanelere yetiştirildi. Burada da çok titiz ve anında müdahalenin belki de kayıpların azaltılmasına çok ciddi bir katkısı oldu. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.